Merhabalar, S A P ABAP eğitim serisinin başka videosuna hoş geldiniz. Adobe Form incelemeye devam ediyoruz. Bu videomuzda da Adobe Form'un diğer önemli olan e, objesi formu inceleyeceğiz. Tabii formu incelemeden önce biz bu formu açarken ilk defa Adobe Form'u açıyorsa o bilgisayarınız bir hata alacak. Bu en azından düzen sekmesi ya da tasarım sekmesini açarken bir hata alacak. Dolayısıyla bu hatanın öncelikle nasıl giderildiğini göstereceğim bu videoda. Sonraki videomuzda da tabii ki bu form kısmını daha detaylıca inceleyeceğiz. Hazırsak bu hatayı nasıl gideriyoruz ona bakalım. Şimdi S A P sistemimize bağlandıktan sonra hemen işlem kodumuz neydi? S F P idi. S F P'yi açıyoruz. Bizden normalde ne istiyordu? Form ve arayüz kısmı istiyordu. Objesi istiyordu Adobe Form'da. E, arayüz oluşturmayı görmüştük. Şimdi formu göreceğiz ve formda alacağımız bir hatayı gidermeye çalışacağız. Ama formu oluşturabilmek için benim öncelikle bir arayüze ihtiyacım var. Yani önce katman olarak düşündüğümüzde arayüz oluşturulur, sonrasında form oluşturulur. Dolayısıyla hızlıca ben kullanmayacağım tabii ki. Daha doğrusu detaylıca girmeyeceğim. Sadece form oluşturabilmek için bir arayüz oluşturuyorum. Dolayısıyla ne diyelim? Z B K deneme interface olsun. Bunu girdikten sonra hemen hızlıca bir tane random deneme olarak bir tanım giriyorum ve oluştur diyorum. Local obje ve request mantığıyla uğraşmayacağım. Dediğim gibi sadece arayüz oluşturabilmek, form oluşturabilmek için bu arayüzü oluşturduğum için herhangi bir obje ekleme, çıkarma bir işlem yapmıyorum. Aktif edip direkt çıkıyorum. Sonrasında neymiş? Form kısmımız varmış. Şimdi form kısmına geldim. Buraya da işte zaten önceden yazmıştım, otomatik geldi. Z B K deneme form diye bir I D girdim ve oluştur dedim. Hemen benden bir tanım istiyor. Buraya da geldim. Deneme yazdım. Sonrasında bu arayüz kısmı da işte benim biraz önce oluşturmuş olduğum arayüzün I D'sini vereceğim kısım. Onu da girdikten sonra sakla dedim. Yine local obje, request mantığıyla falan uğraşmayacağım. Sonrasında burada yukarıda gördüğünüz gibi bir düzen tabı var. Aslında en üstte bir de düzen butonu da var. Bunlardan herhangi birine bastığınızda sizin, e, tasarım yapacağınız ekranı açıyor ve şu an ben düzene tıkladığımda gördüğünüz gibi Layout Designer başlatılmadığı şeklinde bir hata dönüyor. Aslında olayımız bu. Bu hatayı nasıl geçeceğimizi göstereceğim şimdi sizlere. Öncelikle bu hatanın temel kaynağı Adobe Lifecycle'ın olmaması. Bunu benim indirebiliyor olmam lazım. Peki bunu nasıl indireceğim? Google açıyorum ve buraya S A P Launchpad yazıyorum. Launchpad yazdıktan sonra benim karşıma çıkan Launchpad Support S A P nokta com sitesini açıyorum. Burada tabi bazen otomatik yönlendiriyor, bazen sizin tıklamanızı bekliyor. Buradaki Open S A P One Support Launchpad linkini tıklıyorum ve beni S-User gireceğim bir sekme karşılıyor ki bu bir şirkette çalışıyorsanız zaten sizde bir tanımlanmış S-User'ınız olmasını bekliyorum ki download özelliğinin yetkisinde olmuş olması lazım. Bunun kendi içerisinde yetkileri var. Aynı S A P'de support yetkisi olması gibi. Login olduktan sonra böyle bir ekran karşılıyor bizi. Burada öncelikle şu sol kısımdaki kategorilerden Downloads seçiyorum. Downloads seçtikten sonra da sağ kısma da Adobe Lifecycle yazıyorum.
Bunu yazdıktan sonra uygun olan indirilebilir bana package'ları listeleyecek. Listeledikten sonra gördüğünüz gibi farklı farklı sürümleri var. Şu an en güncel, tabii ki bu videoyu izlediğinizde belki bunun bir üst sürümü de çıkmış olabilir. Ona dikkat ederseniz. Ben bu videoyu çektiğimde en günceli Adobe Lifecycle Designer on bir'di. Dolayısıyla ben bunu indiriyorum. Tıklayıp tekrar Exe'yi tıkladığımda bu indirme işlemine başladı. Buraları tabii videoda hızlandırırım. Sizi boş boşuna bekletmek istemiyorum. Ve indirme işlemi tamamlandıktan sonra gördüğünüz gibi ben bu dosyayı masa üstüne atıyorum. Sonrasında bunu R A R'dan çıkarıyorum. Ve klasörü açıyorum. Klasörü açtıktan sonra burada gördüğünüz gibi Setup All diye bir exe dosyası var. Bunu çift tıklıyorum. Aslında yükleme işlemi basit, sürekli karşıma çıktıkça next tıklıyorum diyebilirim. Hiç detayına girmenize gerek yok. Sonrasında kurulum işlemine başlıyor. Buraları yine hızlandırıyor olurum zaten. Sonrasında reboot diyor. Hani bunu yapmadan da sanırım çalışıyor ama yine bilgisayar açıp kapatsanız da fena olmaz. Ama ben şimdi bu şekilde deneyeceğim. Açık olan S A P sistemi sekmesini tekrar açıyorum. Ve işlem kodumuz neydi? S F P'ydi. Burada S F P'yi tekrar çalıştırıyorum. Hata aldığım Adobe Form neydi? Z B K deneme formdu. Buna tekrar değiştirle giriyorum ve düzen tabına tıklıyorum. Bu düzen sekmeleri genelde ilk açılışta bir tık yavaş oluyor. Bunu da tekrar altını çizeyim. Ve gördüğünüz gibi biraz önce hata almıştım. Şimdi tasarım yapabileceğim ekranım beni karşılamış oldu ki ekstra yukarıda dediğim gibi düzen diye bir butonumuz var. Bu da benim tasarım yapacağım ekranı aslında pop-up olarak açıyor ki bu bir tık daha genelde kullanması zor. Hani genişliği ve yüksekliğini tekrar ayarlamak gerektiği için ben bunu çok kullanmıyorum. Ama ikisinden de artık e, hata almadan tasarımı açabildiğimi göstermek adına bu şekilde bir deneme yapmış oldum. Adobe'da düzen tabında alınan hatanın nasıl geçileceğiyle alakalı, neyin hangi dosyanın yüklenip kurulabileceğiyle alakalı anlatacaklarım da bu kadardı. Eğer elinizde bir S-user yoksa, bu dosyaya erişemiyorsanız da ben indirmiş olduğum dosyayı bir şekilde sizinle paylaşıyor olurum. Dolayısıyla umarım, dolayısıyla umarım eğitici ve faydalı olmuştur. Düzen tabının açıldığı bir gün olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.